Biz seni e, milli takımda görmeyi çok istiyoruz. E, sen de istiyor musun? Olacak mı böyle bir şey inşallah?
Ben ilk başta biraz milli takım sürecinden bahsedeyim. Ee, iki bin, e, geçen seneden isterseniz biraz bahsedeyim.
Tabii.
Biraz çok uzağa gitmeyelim. Geçen sene e, ben dizim, sol, sol dizimden ameliyat olmuştum. Benim menisküsümde yırtık vardı ve ben sol dizimden ameliyat oldum. Bu gerçekten hani, e, etrafındaki arkadaşlar da bilirler, çok büyük bir ameliyattı. E, dizimi iki taraftan delmişlerdi. E, ondan sonra ben hızlı bir e, iyileşme sürecine geçtim ki hemen milli takıma geri döneyim diye. Ondan sonra milli takım, e, çünkü ben hala gidip milli takım oynayacağımı düşünüyordum. Ve gerçekten e, bu bana böyle antrenmanlarda aşk veriyordu. Böyle ayrı bir hırs veriyordu. Ve e, kadro açıklandı. E, işte on altı kişilik mi, yirmi kişilik kadro açıklandı. Ve sabah ben hatırlıyorum işte sabahın dördü gibi, beşi gibi kalkıp sırf o e, kadro açıklaş-, açıklanma anını e, beklediğimi. Ve kadro açıklandıktan sonra e, bizim yani benim ismimi saymadılar. Şimdi bu kesinlikle çok e, üzmüştü beni ilk olarak. Ondan sonra orada bir gazeteci arkadaşımız e, sormuştu işte hani Enes Kanter'i niye e, ismini saymadınız falan. Bu tabii milli takım yöneticileri buna değişik cevaplar sundular. Bu hani ben buradan da onları kesinlikle eleştirecek bir şey söylemek de istemiyorum. Ama buradan hani Türk halkına e, söylüyorum bir daha, bu eleştirinin e, veya işte bu e, kamuoyuna, bütün medyaya sunduğu, e, sundukları şeylerin hiçbirisi doğru değil. Buradan ben bütün e, Türk kardeşlerime, Türk abilerime, bütün Türkiye'ye söyleyeyim. E, hiçbirisi doğru değildi. Ben e, milli takıma gelip oynayacağımı ben her e, geçen sene her demecimde bildirmiştim. Ama bu milli takım süreci yaşandı ve e, Fransa e, maçında, bu çeyrek finale kalma maçımızda ben her beş dakikada, her on dakikada bir telefonuma bakıyordum, istatistiklere bakıyordum. İşte Türkiye mi önde, Fransa mı önde diye. Ben hatta dua ettiğimi hatırlarım. Hani e, Allah'ım hani sen Türkiye'ye en böyle hak ettiğini şampiyonlukları yaşat diye. Bu, ama benim orada olmamışım beni gerçekten çok üzmüştü. Çünkü ben hani küçük e, ilk e, on altı yaşından beri hani milli takımlar için e, oynamaya çalışan bir oyuncuydum. Her neyse milli takım e, süreci bittikten sonra, milli takım e, Avrupa Şampiyonası bittikten sonra e, bir haber geldi bana. Bu haber beni gerçekten yani derinden yaraladı. Bu haber de yani şu anda ben buradan hani kendisinin ismini vermek istemiyorum. Çünkü e, hani onun da başının yanmasını istemiyorum. Gerçekten hani bu daha önce ben bunu e, belki bir, bir yerde söylemişimdir. Milli takımın e, içinden biri. Milli takımın içinden biri e, kararın kesinlikle işte, e, koçla veya milli takım yöneticileriyle herhangi biriyle, milli takımla alakalı herhangi biriyle olmadığını ve kararın direkt siyasi en yukarıdan geldiğini, e, bize belirttiler, bana belirttiler. Bu gerçekten beni çok üzdü. Çünkü yani sonuçta siz Türk milli takımını, Türkiye'yi, Türk bayrağını, Türk insanını, Türk milletini temsil ediyorsunuz. Ve bu gerçekten beni çok derinden etkilemişti. Ee, ve ben hani, e, şöyle ben hala, e, milli takım yöneticilerine dua etmiştim. Allah'ım hani sen bizim kalplerimizle beraber onların kalplerini de ıslah eyle diye. Ama yani şöyle söyleyeyim, ben, ha, benim sistemim, benim sadece, benim kızgınlığım sadece yukarıdaki yöneticilere. Yani, e, şöyle, şöyle bir zamanda özellikle işte, e, e, işte Türkiye'deki şu son dönemde olan zamanları da yakından takip ediyorum. Benim aklıma tek şey geliyor. İşte yukarıdaki yöneticiler ülke yanmış umurlarında değil, bir milli ta-, takım kaybetmiş mi umurlarında olacak. Onun için bu, e, sö-, tekrar söylediğim gibi bu, bu beni te-, gerçekten çok üzmü-, e, üzmüştü. Ben çünkü kendimi hala bir milli takımın, Türk milli takımının parçası olarak görüyorum. Ve inşallah ileriki se-, senelerde de, e, ha-, halkımız, milletimiz doğrunun yanlışın ne olduğunu öğrendikten sonra, e, bu, bu olaylar, e, e, biraz daha durulup, e, durulduktan sonra ben her zaman hani seve seve her sene milli takıma gelip, e, oynamayı gerçekten, e, çok istiyorum. Ve kendimi hala bir Türk milli takımın bir parçası olarak görüyorum. Sadece işte, e, benim sistemim, benim üzüntüm, e, milli takım yetkililerine. E,